Siri, hava kaç derece?
Dışarıda hava eksi kırk altı derece.
Antarktika'da eksi yirmi altı derece, dünyanın en soğuk şehrindeyiz. Ciğerlerimiz alışkın olmadığı için öksürüyoruz. Hava burada çok kuru. Burada hiç de azımsanmayacak bir nüfus var. üç yüz bin insan yaşıyor burada.
Yakutsk, Kuzey Kutbu'na dört yüz elli kilometre uzaklıkta Rusya'ya bağlı özerk bir bölge olan Yakutistan'ın başkenti.
Türkiye'ye hiç bu kadar uzak olmamıştım açıkçası. Burası Türkiye'ye on bin iki yüz altmış kilometre uzaklıkta. Burası Sibirya'nın en kuzeydoğusunda olduğu için tüm dünyadan çok uzak. Dışarısı eksi elli santigrat derece civarında. Su ise seksen beş santigrat derecede. Bakalım suyun sıcaklığı mı yoksa havanın soğukluğu mu galip gelecek? Anında buz kristallerine dönüştüğünü görüyorsunuz.
Bölgede ölçülmüş en düşük hava sıcaklığı eksi yetmiş bir nokta iki santigrat derece. Sanki bu dünyaya ait değil başka bir gezegene ait. Dışarıda bekleyen bir muz dakikalar içinde çekiç olabiliyor.
Burada insanlar gözlük kullanamazlar. Çünkü gözlüklerin sapları metal olduğu için çok soğuk olduğundan dolayı bu saplar insanların derilerine, etlerine yapışır ve çıkarmak istediklerinde etlerini, derilerini sökebilir. Şimdi elimde insan etine benzeyen bir et parçası var. Mesele temas ettirelim. Çok soğuk, inanılmaz soğuk. Çok kalın bir eldiven bu ama parmak uçlarım şimdiden üşümeye başladı. Gördüğünüz gibi bunlar doğalgaz borusu. Ve bu doğalgaz boruları yer yüzeyinin üstünden gitmek zorunda. Çünkü yerin altı buzlarla kaplı. otuz metre kalınlığında buz var şehrin altında. Bakın bu bir nehir, tamamen donmuş durumda. Sovyetler dönemi zamanında Yakutsk'un bağlı olduğu Saha Cumhuriyeti bölgesine Stalin'in fikirlerine aykırı olan insanlar sürgün ediliyormuş. Politikacılar, iş adamları, suçlular, mahkumlar. Aslında bu Yakutsk ve çevresine gelen insanların bir kısmı onların torunları. Yani burası Sibirya sürgün toprağı olarak kullanılıyormuş eskiden. Şimdi burada bir hayat var. Buz cehennemi diyebiliriz bu hayata. İnsanüstü bir soğuklukla karşı karşıyayız. Ne kadar kalın giyinsek de bunların hiçbiri yetmiyor. Çünkü burası insanlar için uygun bir yer değil.
Arabanız varsa burada büyük bir derdiniz var demektir. Çünkü kış mevsimi geldiğinde, ki burada kış mevsimi altı yedi ay sürüyor, arabanızı asla kullanamazsınız. Kullanmak istiyorsanız asla kapatamazsınız. Mesela şu gördüğünüz araba içi boş, kimse yok. Bunun gibi burada yüzlerce araba var. Bunun çalışmasının nedeni, araba eğer çalışmayı durdurursa tamamen buzla kaplanabilir. Motor yağı donabilir. Evet, gördüğünüz gibi bu araba çalışmayı durdurmuş. yirmi dakikadan fazla zamanı geçtiği anda zaten umutlar tükeniyor. Evet, yine donmuş bir araba kışın soğuğa terk edilmiş. Bir sonraki yaza veya bahara kadar kullanılmayı bekliyor. Mesela bu araç da çalışır vaziyette değil mi? Diyeceksiniz ki içinde birisi var mı acaba? Ben de bilmiyorum. Gel bir bakalım. Evet, içi boş gördüğünüz gibi. Düşünün ne kadar büyük bir enerji kaybı aslında. Neyse ki Rusya petrol ve doğalgaz kaynakları bakımından zengin bir ülke. Bakın, çalışan bir araba, egzoz borusu başka harici bir boruyla uzatılmış. Egzoz pisliği bile burada donuyor. İşte bu kadar soğuk bir yerde yaşıyoruz. Yine böyle özel kılıflar var. Bazen bu da yetmiyor. İmkanı olan insanlar kapalı ısıtmalı garajlarda araçlarını saklıyorlar.
Sürekli çalışan bu araba motorları yüzünden şehrin tepesinde egzoz gazlarından oluşan bir duman tabakası hakim. Çoğunlukla elli metre ötesini yoğun sisten dolayı göremiyoruz.
Evler tamamen farklı. Sütunların üzerine inşa edilmesinin sebebi yer buz olduğu için zemin katta çok soğuk olduğundan dolayı buz tutma ihtimalini taşıyor. İğnelerin battığını hissediyorum. Başımıza gelecek en kötü senaryo soğuk ısırması tabii ki. Bir buzdolabının dört beş santigrat derecede çalıştığını düşünürsek, dondurucunun eksi yirmide çalıştığını düşünürsek, burası da eksi elli olduğuna göre aslında her taraf çok üstün teknolojiye sahip bir buzdolabı, dondurucu gibi. O yüzden bazı insanlar meyvelerini, etlerini sadece camdan sarkıtarak muhafaza ediyorlar. Bundan kızak yapabilir miyiz? Kızağımız hazır. Az önceki çekim için ellerimi eldivenden dışarı çıkarmıştım. Şu an çok acıyor. Kirpiklerimde oluşan buzları kırmaya çalışıyorum. Oh. Hareket et. Yoksa çok daha fazla üşüyecek.
Dışarıda on beş dakikadan fazla durursanız cilt yanığı, nefes alma zorluğu gibi problemlerle karşılaşırsınız.
Sümeyra benim videomu çekiyordu. Videoyu çekmek için bir süre hareketsiz kaldık. Çünkü konuşmam uzun sürdü. Şu an çok kötü bir halde.
İğne batması gibi acılarla başlayan üşüme hali, soğuk ısırması, his kaybı, ardındansa ölümle sonuçlanabilir.
Hiç hissetmiyorum. Az önce çok fazla dışarıda kaldık. Ellerim beyazlaşmaya başladı ve çok fazla acı hissediyorum. Çok acıyor.
Kameranın mikrofonu kırmızı alarm veriyor. Bu doğru çalışmadığı, bir sıkıntı olduğu anlamına geliyor. Kameranın kendisinde de sıkıntılar var. Bakın. Kapağı buz tutmuş. Telefonlar çalışmıyor.
Az önce yüzde on dedi, kapandı. yüzde elli sekizmiş gerçekte aslında. Şimdi açıldı, biraz ısınmaya başladı kapalı ortama girdiğimiz için.
Ne kameralar ne telefonlar çalışıyor.
Arkamda gördüğünüz yer mezarlık. Ayağımın altındaki buzun kalınlığı yaklaşık yirmi beş otuz metre ve şehrin altındaki bu buz kütlesi yaz mevsiminde dahi erimiyor. İnsanlar peki cesetleri nasıl gömüyor? Kömürleri topluyorlar ve bu kömürleri iki üç gün boyunca yakıyorlar. Yakıldıktan sonra etrafında çözülen buz kütleleri rahatça küreklerle dışarıya atılıyor, iki üç metre derine kadar kazılıyor ve cesetler oraya gömülüyor. yüz iki yüz yıl öncesinde ölmüş, vefat etmiş bir kişinin cesedi bugün dipdiri bir halde bulunabilir.
Elmas madenlerinin bol olduğu Yakutsk'ta dünya pırlanta rezervinin yüzde yirmisi ile beraber periyodik tablodaki bütün elementler bulunmakta. Yakutistan topraklarının altında pek çok mamut ve dinozor fosili bulunur. Bir zamanlar mamutların üzerinde yürüdüğü bu bölgelerde buzlar eridikçe onların bozulmamış cesetleri ortaya çıkar.
Tarımın yapılamadığı bu topraklarda insanlar balık yiyor. Balıkları bu gördüğünüz pazarda satıyorlar. Bu pazarın en önemli özelliklerinden biri balıkları buzdolaplarında saklamak yerine gördüğünüz gibi herkese açık tezgahlarda sergiliyorlar. Çünkü dışarısı buzdolaplarından daha soğuk ve burada sadece balıklar yok. Gerçekten nasıl buz tutmuş görüyorsunuz. Bakın.
Dışarıya bırakılan bir et parçası aylarca bozulmaz.
Domuz var. Donmuş tavşanlar da var. Burada çok fazla tüketilen bir hayvan. Yine ördek görüyorsunuz. Donmuş halde. Yaklaşık yirmi kiloluk bir balık. Bu balığı bütün alıp yine soğukta muhafaza edip yani dışarıya koyup günler boyu yiyebiliyorlar.
İnsanların buzdolabı ihtiyaçları doğadan karşılanır.
Bu da satılıyor, bozulmuyor tabii ki. Kulakları da taş gibi. Tarımın olmadığı bu yerde at eti de yeniyor.
How many hours do you work here for a day?
Ну, мы примерно вот восемь числа,
Uh, for how long does she do this?
уже, наверное, лет.
Uh, how many layers of clothing uh, on upper body?
Вот кофты вот такие носки эти. И вот.
Bu tarz kürklerin üzerinde ayakta duruyorlar ki yerden soğuğu hissetmesinler.
Sokakta insanlarla konuşmaya çalıştığınızda sizi en çok şaşırtacak şey nüfusun çoğunluğunu oluşturan Yakutların bir Türk halkı olması olur.
Да, да, bir kilo.
Bir, bir kilo. Bir kilo. Gördüğünüz gibi ortak kelimelerimiz var.
Yaxşımısınız?
Siz Türkçe konuşuyor musunuz?
Yaxşımısın abi.
Esnaf memnunmuş. İyi kazandıklarını söylüyorlar ama ne kadar kazandığını bana tam açıklamadı.
Tursiyaga salamlar bolsun. <laughs>
<laughs> Okay, bye bye. Balığımızı aldık. Şimdi köye gidiyoruz. Sadece bu tarz köpekler yaşayabiliyor. Kediler yaşayamıyor bu topraklarda. Kalın kürklü memeliler yaşayabiliyor sadece. Evet, şimdi büyük bir hale girdik. Balık pazarının yanında olan bir hal. At sütü burada çok fazla tüketiliyor. Zaten biliyorsunuz at Türk kültüründe çok önemli bir yere sahip. Yaklaşık yirmi beş T L e, bir litresi. Çok güzel bir yere gelmişiz. Buradaki hiçbir şey tabii olduğu gibi kalmıyor. Zemin kar veya buz olduğu için eskiden yapılmış evler yıllar geçtikçe eğilmeye başlıyor. Çünkü o kar veya buz ya çoğalıyor ya azalıyor. Arabaların içinde de görüyorsunuz ki iki katmandan oluşan camlar var. Böylelikle kalorifer burayı ısıttığında araba sıcaklığını hemen kaybetmiyor.
Yola çıkmakla alakalı korkutucu nokta ise arabası yolda bozulan insanların yolda ölme ihtimalleri. Sürücü otuz dakika içinde arabasını tamir etmeli. Yoksa kaputun altındaki motor yağı soğuktan dakikalar içinde donar. Türkiye'nin yüz ölçümünün dört katı olan bir milyon nüfuslu Yakutistan'ın kırsal bölgelerinde telefonu çekmezse soğukta saatler içinde ölmekten başka bir seçeneği kalmaz. Bu yüzden her şoför arabasında alet çantası taşır. Kendisi de aynı zamanda bir YouTube kanalına sahip olan Maria bizi köyüne davet etti. Köye giden yollar araba seyahatinden sonra köpek kızağı seyahatiyle tamamlandı.
Oh.
Köpek kızağında açıkta kalan bir kulağımı az kalsın soğuktan kaybediyordum. Acısı dayanılmazdı.
Evet, şimdi Maria bizi köy evine kabul etti. Bize kültürlerini tanıtıyorlar. Görüyorsunuz parmağım da aynı ende neredeyse. Aynı zamanda uyuştuğu için kulağıma dokunduğumu bile hissetmiyorum. Şişmeyen kulağım daha iyice. Yakutsk'un atları normal atlardan kısalar. Üşümemeleri için soğuk havalarda vücutları kısa olmaya adapte olmuş. Böylelikle soğuk havalarda kendilerini daha sıcak hissedebiliyorlar. Buranın bir göl olduğunu dolmuş tekneye bakarak anlayabilirsiniz. Şu an bir gölün üzerindeyiz. Tabii ki bu köyün inekleri var. İnekler hep ahırda tutuluyor. Dik açıyla vuruyorsunuz. Şimdi buraya altmış yetmiş santimetrelik bir delik açıldı. İnekler buraya gelecek ve su ihtiyaçlarını karşılayacak. Kırılan buzu kürekle takviye ediyorlar. How long it takes for this water to again completely covered with ice?
In one hour it's
Huh?
Üstümü görüyor musunuz? Ne kadar kalın giyindik. Bize kendi kıyafetlerinden verdiler. Konuşmak için çıkartıyorum. Burnum donuyor. En ufak bir açıklıkta soğuğu hissediyorsunuz. They don't ever feel cold.
They do, of course. That's why they don't spend much time outside.
Dışarıda hava eksi kırk yedi derece.
What's exactly?
Your ear got frostbitten. If like it lasted longer, it will be very dangerous.
They will have to cut it, right?
If they cannot save it, they can cut it because the, the cells are dead. This is for your ear.
Mm-hmm.
It's a traditional Yakut medicine, fat of uh, bear. My, yeah, my father took it from hunters.
Bear. Oh.
Yes, this will help frostbitten and also if you burn it.
Çok büyüdüğünü görüyorsunuz. Arkadan daha net görürsünüz arkadaşlar. Yani buna soğuk ısırması deniliyormuş ve eğer bir on beş yirmi dakika daha fazla soğukta kalsaydı kulağımı tamamen kaybetme ihtimalim varmış. İşte gerçekten burada soğuğun hiç şakası yok. What is the coldest temperature you have ever witnessed?
The coldest temperature is negative seventy-one Celsius.
What is cold for you?
If I have good clothes, if I have enough clothes, before negative forty, it's not like real winter temperature for me. Negative forty-one, negative forty-eight, it's like fine. Below negative forty-eight, it's cold. And below negative fifty-two, it's very cold. And every degree feels... The funny thing is like cold weather feels like fire, like, like burning.
Yeah, that's true. Uh, now my ear is burning.
Yeah, yeah.
I feel it's so hot.
Sometimes people drink too much and they fall asleep somewhere outside. And one night outside, yeah, some people didn't have proper clothes and they went to the woods and their car broke down. They couldn't call someone because no phone service. Yeah, and it ended.
Uh, what do you think about nature?
Yeah. Whole lifestyle of Yakut people, of Sakha people, it's taking care of nature, respecting it. Early childhood, um, me and my family, we used to go to the woods to fish, to hunt. It's just a part of our life. And we always remember that we are not the owners of this land. We are just guests. For example, we always make a ritual. When we go to pick some berries, we always take a little food with us. We leave it on the ground and say, nature, please share with us. Please give us some food. It's for the master of that land, for the spirit.
You believe nature has a spirit.
Yeah. For example, when we go to the forest, you shouldn't speak loud.
Because you can disturb the spirits. You shouldn't drink there, have fun there, throw the garbage. Don't bother, don't disturb, don't destroy.
In our culture, we have some things that we do, but we don't know why. For example, usually the old ladies do this. They touch their uh, ear and knock on the on a wood three times.
Seriously?
Mm-hmm.
We, we also do that, but without touching. Like, like when you say something wrong or that you really want to have, but you're afraid to lose it, then like you do like this.
Yeah. Your culture and my culture are similar but also very different. How would you say my name is Maria?
Мин аатым Мария.
How do you call you?
Эн.
We say sen.
Биһиги. Мин барабын. Кинилэр бараллар. Say ыт. Ыттар. Ат. Биэ. Сылгы. Тый. Сыл. Мин отут саастаахпын. Ынах. Хаар. Муус. Көр. Хара. Кыһыл. Сулус. Суол. Күөл. Бытык. Эһэ. Балык балык. Тоҥ балык. Улуус. Сүрэх. Хаан. Мэйии. Биир балыксыт атын балыксыты көрөр.
It's very uh, mind-blowing because really we are ten thousand kilometers away.
Yeah.
Our culture has been affected during the Ottoman Empire. We had influence from Farsi and Arabic world. When I make videos, I try to use uh, original Turkish words.
Yeah, we also, like, because we are part of Russia, we have mm. many borrowings from Russian language. We don't have words for fruits because fruits don't grow here. It's very cold. Our summers are very short. Fruits and vegetables, they are all come from Russian language.
What do you think about general Turkic community?
It's nice that we have common things, but we also very different. For example, many Turks are Muslims, but we are not. Yakut religion is not something which is written in a book or there is a church. Like there is one center of our religion, but it's not something that like in other religions that we do every day, we should pray. We, we don't do something like that. But it's in our mind, it's in our lifestyle, it, and it's all um, related to nature.
Uh, for what you have, you thank to nature instead of God.
Yeah. The gods are nature. Yeah.
Hmm.
Our gods are like part of the nature.
Now I understand.
Yeah.
<laughs> Why don't you migrate to South?
Why it's warmer? Because living in these temperatures is like torture.
<laughs> It's a torture for you, <laughs> but not for us. The first reason is my family. Like, my family is here, and for me, the best is to be close to my parents, to my brothers. And secondly, I like the nature here. It's very pure. Like, the ecology is very pure, and it's for me and for my like future children, breathing fresh air, it's yeah, it's very important. Third, because of our culture, I want I want to preserve our language, our traditions, and give them to the next generations. Hello to our brothers and sisters in Turkey. <laughs>
Küresel ısınma nedeniyle dünyamızın buzları eriyor ve eriyen buzların içinde saklı kalmış, bozulmamış mamut cesetleri gün yüzüne çıkıyor. Fakat buzların içinden aynı zamanda modern insanın daha önce hiç tanışmadığı ve binlerce yıldır saklı halde bulunan virüsler de ortaya çıkabilir. Avrupalılar Amerika kıtasına göç ettiklerinde beraberinde götürdükleri grip hastalığı yüzyıllardır izole halde kalmış Amerika yerlilerinin çoğunu öldürmüştü. Bağışıklık sistemimiz adapte olduğu için grip bizi öldürmedi ama onları öldürdü. Benzer bir şekilde bu sefer bizim adapte olmadığımız eski hastalıklar dünyanın bu noktasındaki eriyen buzlarla beraber gün yüzüne çıkabilir ve yıkıcı sonuçlar doğurabilir.
Ve çok zor bir belgesel bölümünün sonuna gelmiş olduk. Eksi elli santigrat derecede elimizden geleni yapmaya çalıştık. Bu seyahatte her anımda yanımda olan, ülkeleri araştırmayı ve anlatmayı seven kız kardeşim Sümeyra'ya da çok teşekkür ederim. Kendisi de Yakutsk'ta bir video çekti. İki yılı aşkın bir süredir elliden fazla ülkeyi araştırdı ve anlattı.
Bu videosunda ise dünyanın en soğuk şehri Yakutsk'ta eksi elli santigrat derecede bir saat dışarıda kalırsanız ne olur bunu gösterdi. Bir saat boyunca eksi elli santigrat derecede bir yürüyüş neler doğurur? Başka hiçbir yerde bulamayacağınız bu çok özel videoyu kesinlikle izleyin.
Öncelik olarak buraya şimdi tıklayarak onun kanalına abone olmanızı size kesinlikle tavsiye ediyorum. Sonra bu belgeselin devamı niteliği taşıyan onun videosunu da buraya tıklayarak izlemenizi tavsiye ediyorum. Onun videosunda şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben Ruhi Çenet.